Afra Saraçoğlu, 2 Aralık 1997 yılında İstanbul'da doğmuştur. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde eğitim gören Saraçoğlu, 2016 yılında Özcan Deniz'in yazıp yönettiği İkinci Şans filmiyle sinema dünyasına adım attı. 2017 yılında başrolünü Tolga Sarıtaş ile paylaştığı Kötü Çocuk filmi ile dikkatleri çeken güzel oyuncu ayrıca başrolü Nazan Kesal ve Deniz Baysal ile paylaştığı Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde Ece karakterini canlandırmaktadır.